Sizin de bildiğiniz gibi muhasebe ve mali müşavirlik mesleği sürekli güncellenen, değişen ve güncel kalmayı gerektiren interaktif bir meslektir. Sizlere de bu süreçte zaman ayırıp geldiğiniz için, bu sürece de destek verdiğiniz için teşekkür ederim. İlçe temsilcimiz Hüseyin İpek'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Değerli oda sekreterim, odamızın değerli komite ve kurul başkanlarım, değerli hocam, değerli meslektaşlar, değerli stajyer arkadaşlarım, değerli temsilci yardımcı arkadaşlarım, ben de sizleri şahsım ve ilçem adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Bu zor haftada burada sizlerle beraber olmak bizim için bir gurur, bir onur. Emeklerimiz boşa çıkmamış oluyor. Sizlere bir fayda sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bu süreçte her zaman bizim yanımızda olan, başta Oda Başkanımız Sayın Erol Demirel'e, odamızın yönetim kuruluna, oda çalışanlarımıza, TESMER Yönetim Kurulu'na ve TESMER çalışanlarına şahsım ve ilçem adına bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bu zor günleri onlarla beraber, onların sayesinde, onların desteğiyle beraber aşıyoruz. Önümüzde biliyorsunuz sürekli bir şeyler değişiyor. Muhtemelen 2025 daha da tehlikeli gelecek. Bununla ilgili oda sekreterimiz Sayın Halim Bursalı bize çok detaylı bilgiler aktaracaktır kendileri. Dolayısıyla ama şunu biliyoruz ki odamız var. Üst birliğimiz TÜRMOB, TÜRMOB Genel Başkanımız, TÜRMOB Genel Sekreterimiz, TÜRMOB Yönetim Kurulumuz mesleğimizle ilgili her anlamda yanımızda oluyorlar, bize destek veriyorlar. Her şeye rağmen o stresi birlikte yaşıyoruz, bizimle birlikte yaşıyorlar ve bizim yanımızda olmalarından dolayı da kendilerine bir kez daha teşekkür ederim. İlçemiz olarak çok detaya girmeyeceğim. Zaten bütün etkinliklerimi sizinle paylaşıyorum. Tek ricam, lütfen ofislerinizden çıkıp bugünkü olduğu gibi, şu an olduğu gibi bizlerle beraber o etkinlikte olmak. Çünkü biz birbirimize derdimizi anlatırsak, birbirimize dokunursak, meslekle beraber bütün sorunlarımızın üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Ama ofislerimize kaldığımız sürece sizin sorunlarınızı bilmediğimiz için, siz de bizim ne yaptığımızı bilmediğiniz için birbirimize dertleşemeyip birbirimizin sorununu daha da stresli bir hale getireceğiz ve stresimizi yönetememiş olacağız. Dolayısıyla bu tarz etkinliklerde buradan da hareketle Faydalı kılmanın anlamına bakmak lazım. Aynı zamanda gerek odamız tarafından gerek ilçe bazında yaşadığınız sorunları lütfen biz bilelim. Biz bilmeden sizin sorunlarınıza çare olamayız, çözüm bulamayız. Dolayısıyla her zaman yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Hepinizi tekrar bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi dersler diliyorum. Hocama da saygılar diliyorum.